Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 250 gram kıymayla hazırlayabileceğiniz bir tepsi dolusu ana yemek tarifiyle geldim. Hem çok ekonomik hem de çok pratik, yapımı oldukça kolay. Hem de çok lezzetli, Ramazan sofralarına yakışır bir tarif. Yanına pilavla servis edebilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz tarifimize geçelim. Evet, tarifimiz için 250 gram kıyma, 2-3 adet yeşil biber, 2 adet kapya biber, 2 adet patates, 1 adet soğan ve 2 adet domates kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi borcama aldık. 250 gram kıyma, 1 adet soğan, üzerine sarımsak ezdik. 2 adet patates küp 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 doğradık minik minik. 2 adet domates, 2-3 adet yeşil biber ve 2 adet kapya biber. Şimdi baharatlarımızı atalım. Tuz, pul biber, karabiber ve kimyonumuz. Çok az da zeytinyağı gezdiriyoruz üzerine. Şimdi yoğuralım. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi dilimliyoruz ve 180 derece fırında pişmeye bırakıyoruz.